YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere e, çok basit ama oldukça gösterişli bir e, kek tarifim, pasta tarifim olacak. Lokum kek olarak geçiyor. Umarım beğenirsiniz. Dilerseniz hemen hızlı bir şekilde yapım aşamalarına geçelim. Tarifimize ilk olarak e, kekini hazırlayarak başlıyoruz. dört tane yumurta kullandım. E, yumurtalarım çok küçük olduğu için dört tane kullandım. Eğer büyük boy yumurta kullanacaksanız üç tane kullanmanız yeterli gelecektir. Yumurtaların mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Bir su bardağı toz şekerini de ekledikten sonra mikserin yüksek devirinde çırpalım. Bu şekilde rengi açılana ve iki katı olana kadar yumurta ve şekeri çırpıyoruz. Ardından diğer sıvı malzemelerini ekliyoruz. Bir bardak süt ve bir bardak sıvı yağını da ekleyelim. Ve tekrar mikserle tüm malzemelerin güzel bir şekilde karışmasını sağlayalım. Şöyle bir iki tur döndüreceğim. Ardından kuru malzemelerini eklemeye geçeceğim. Bu aşamadan sonra artık mikser kullanmayacağım. Burada iki su bardağı unum var. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da ekliyorum. Ve yavaş yavaş spatula ile karıştırarak bu malzemeleri eleyerek ekliyorum. iki su bardağı un benim için yeterli geldi. Sizler de kontrollü bir şekilde bir buçuk iki su bardağı arası ununuzu ekleyebilirsiniz. Şöyle eledikten sonra spatula ile alttan yukarı doğru tüm malzemelerin karışmasını sağlayalım. Topak kalmayacak şekilde. Güzelce karıştırdıktan sonra e, portakallı yapmak istediğim için şöyle bir tane portakalın kabuğunu rendeleyeceğim. Limon da çok yakışacaktır. Limonlu da yapabilirsiniz. E, sade olarak da tercih edebilirsiniz. Portakal ve e, çikolata sosunun birbirine çok yakıştığını düşündüğüm için hem portakallı hem de böyle çikolatalı olsun istedim. Portakal kabuğunu da karıştırdıktan sonra fırın kabımın içerisine alacağım. Yağlı kağıt koyuyorum daha kolay e, çıkarabilmek adına. E, kare borcam ölçüsünde bir fırın kabım var. E, bunu kullanıyorum. Sizler e, büyük boy kare borcam da kullanabilirsiniz. Bu ölçülerle tam gelecektir. yüz seksen derece fırında kekimi pişireceğim. Üzeri kızardıktan sonra kürdan testi yaparak eğer kürdan temiz çıkıyorsa fırından alabilirsiniz. İlk yirmi beş dakika hiçbir şekilde kapağını açmayın. Kek pişerken biz çikolata sosunu yapacağız. bir buçuk su bardağı süt kullanıyorum.
Bir sos tenceresinin içerisine e, sütü alalım. Bir yemek kaşığı nişasta var. Bunu ekleyelim. Ve şöyle tam doldurmadım. Bir çay bardağından şöyle iki parmak eksik olacak şekilde şeker kullanıyorum. üç yemek kaşığı da kakao ekledikten sonra şöyle bir karıştıracağım. Ardından iyice karıştıktan sonra ocağa alacağım ve çikolata sosu kıvamlı olana kadar pişireceğim. Sosum hazır. Şöyle hafif e, kenarda beklesin ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kekimi ocaktan çıkaracağım. Şöyle kekim de hazır. Hemen onun da ilk sıcaklığı çıksın. Ters çevirip dilimleyeceğim. Şöyle hemen yağlı kağıttan ayıracağım. Kalıptan daha rahat çıkarabilmek adına bu işlemi yaptım. Dilediğiniz büyüklüklerde porsiyonlayabilirsiniz. Ben şöyle iki parmak genişliğinde dilimledim. Oldukça bereketli oluyor. Daha büyük isterseniz daha büyük porsiyonlara ayırabilirsiniz. Ancak görünüm için ve porsiyon olarak bu şekilde küçük küçük küpler hazırlarsanız hem daha bereketli hem de çok daha sunumu güzel olacaktır. Yumuşacık gördüğünüz gibi. Kekimi hazırladım. Çikolata sosumun da artık böyle ılınmıştı. Onu da bir tabağın içerisine aldım. Ve hazırlamış olduğumuz kekleri önce her yerini çikolata sosuna bulayalım. Ardından da bolca Hindistan cevizine bulayalım. Yaklaşık iki buçuk su bardağına yakın Hindistan cevizi kullandım. Ancak hepsini tabağın içine almadım. Çünkü e, çikolata sosuyla birlikte topaklanmalar olabilir. E, ihtiyacım kadarını ilk etapta koydum. Daha sonra ilave ederek devam ettim. Tüm keklere aynı işlemi yapacağız. Hızlı bir şekilde. Özellikle çocukların çok sevdiği bir e, kek tarifi. Portakal ve çikolatanın uyumuyla birlikte şahane bir lezzet çıktı ortaya. E, bu arada dilerseniz hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Kendiniz çikolata sosunu hazırlamak istemiyorsanız e, marketten aldığınız hazır çikolata sosu da üzerindeki tarife göre hazırlayarak yapabilirsiniz. Şöyle bolca Hindistan cevizi de bulayalım.
Hiç bekletmenize gerek yok. Hemen e, servis edebilirsiniz. E, bir gece önceden de yapabilirsiniz. Ancak buzdolabında üzeri kapalı bir şekilde muhafaza etmenizi tavsiye ederim. Keklerimi sunuma hazırlayacağım. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Mevsim meyveleri de olabilir. Yapacak olanlara ben şimdiden afiyet olsun diliyorum. Umarım deneyenler beğenirler. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Video, e, video hakkındaki görüş ve önerilerinizi yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz de videodan sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Zili açmayı unutmayın videolarımı kaçırmamak amacıyla. Şöyle sizlere kıvamını göstereceğim. Pamuk gibi keki ve çikolata sosuyla birlikte şahane bir kek oldu. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.